Evet, <clears throat> bugünkü anlık okumamı yaptım, zekatımı verdim. Biraz da kalbimden geçenleri konuşayım. Kendime de şöyle bir kahve yaptım. Evet, inanması zor, şaşırıyorsunuz. Yani Türkiye'nin uyarılan bir ülke olması, kavim olması, mesajların indirilmesi, sıradan insanların bunları sizi okuması. İşte benim saçıma takılıyorsunuz, makyajıma takılıyorsunuz, efektime takılıyorsunuz. Yani benim suretime değil, mesaja odaklan kardeşim. Mesaj indi. Sende de var, senin kalbinde de var. Ben birkaç gündür tabii ki yayınlara gitmiyorum. Kendi kardeşlerimin yayınlarına. Çünkü onların da birer öğrenci olduğunu, aynı benim gibi. Tabii ben öğrenciliğime erken başladığım için kalbimi pusula etme noktasında bayağı bir duvara çarpa çarpa bazı şeyleri öğrendim. Kardeşlerimin de kalbini pusula yapması için, olaylara çok müdahale etmemek için yayınlara şu an katılmıyorum ve videolar üzerinden devam edeceğim. Onları çok seviyorum. Her biri gerçekten kardeşim. Bizler umarız ki Tuva'nın gelişiyle gidenlerden olacağız. Rabbimizin dediği yere. İnanmayın. İnanmak zorunda değilsiniz ama şimdi biraz kalbimden Eda olarak konuşacağım. Bir Berrak Ahide haksızlıklara ve zulümlere sesini çıkarır zaten. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ülkemizde hayvanlarla ilgili çok ciddi bir zulüm var. Ve bu zulüm aslında çok çok önceden Rabbimizin bir mesajı var. Sabitlenen videolarıma girin. Meleklerden sizlere uyarılar diye yöneticileri uyardıkları, kanun çıkaranları uyardıkları bir anlık okumam var. Biraz garip gelebilir size. Yani Rabbimizin insanoğlunu uyarması. Bazı şeyleri evet ben de bir hayvansever olarak, Rabbimin yarattıklarını seven olarak birden olsun istiyorum. Aynı sizler gibi, bütün hayvanseverler gibi birden cezalarını bulsunlar bu düşmanlar, hayvan düşmanları. Başlarına ne geliyorsa gelsin modundayım ama Rabbimin sistemi bu şekilde işlemiyor. Onlara uzunca bir süre tanınılıyor ve o videoda da göreceksiniz. Yaklaşık hemen hemen ya 2022 yılının videosu ya da 2023'ün videosu. Neredeyse 2-3 sene önce zaten Rabbimiz bunun haberini ve mesajını vermiş. Ve Türkiye'yi bu konuda uyarmış. Ad ve Semud kavmine benzetmiş ve bu hatalarından dönmeleri için onlara bir süre tanımış. Şubat depremi ilk uyarımızdı biliyorsunuz. İkinci uyarımız Akdeniz, Ege, Yunanistan ve Girit. Tsunami'li denizlerin taşacağı, dalgaların yükseleceği bir durum. O videomda hala sabitlenenlerde duruyor. Birçok uyarı iniyor tabii ki bize bu süreçte Rabbimizin kelamlarında. Her seferinde onun merhametine, adaletini hatırlıyoruz. Şimdi bakıyorum, yani ülkeye şöyle bir bakıyorum, gözlemliyorum. Hani sizler gibi metroya biniyorum, otobüse biniyorum. İnsanların algı ve idrakları kapalı. İnsanlar bencil olmuşlar. Hak bitmiş, adalet bitmiş. Esnaflara uğruyorum, esnaflık bitmiş, ölçü bitmiş, hak bitmiş.
Sonra niye bu ülke uyarılsın diyorsunuz? Ağzınızla şehadet getirerek Müslüman olduğunuzu sanıyorsunuz ve aslında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Özellikle bu ülkeyi yönetenler, bakın hiçbir parti ayırmadan hepsini söylüyorum. Hepsi birbiriyle aynı şekilde. Hepiniz kendinizi düşünüyorsunuz. Sokak hayvanlarının beslenmesini yasaklayan, hayvanlara zulmeden, bu zulmü meşrulaştıran, hayvanlara işkence eden insanları daha da çok rahat bir hale getiren, bu sistemin içine eden diyeceğim. Bütün yöneticiler, bütün siyasiler Rabbimizin sizlere nasıl bir mesaj verdiğinin farkında mısınız? Yani bu videoyu izleyen kim varsa inansın inanmasın Rabbimizin mesajları geliyor. Ben 4. yılımdayım bir Berrak Ahi olarak. Rabbimiz diyor ki her yaratılmış özgür olarak yaratılmıştır. Sizler onların alanlarına girdiniz. Sizler o hayvanları aldınız, beslediniz, sokağa attınız. Onların iradelerine müdahale ettiniz, onları kafanıza göre kısırlaştırdınız. Onları kafanıza göre, kafamıza göre şekillendirdik. Evine aldın, işte tüyü dökülüyor deyip tıraş ettin. İşte çocuğum istemiyor, çocuğun biraz büyüyünce şey olunca alerjisi çıktı bilmem ne deyip attınız. Hakikat bu muydu? Yani Rabbimizin sistemi bir kere böyle değil. Rabbimiz bütün hayvanların özgür olmasını istiyor. Şu an Türkiye neden bu halde? Neden hayvanlar bu şekilde göz önünde? Neden bunlar bu kadar insanlara batıyor? Bunu konuşmamız lazım. Köydeki yerleşimler bitti. Üretim bitti. İnsanlar şehirlere geldi, betonlaştırdılar her yeri. Evcilleşen hayvanlar da şehirlerde kaldılar. Biz yaptık. Yani o hayvanlar doğada başlarının çaresine bakabilirlerdi. Ama biz yaptık. Biz bu sistemi, Rabbimizin bu güzel nizamını, kainatını biz mahvettik ve bunların faturasını da hayvanlara kestik. Oldu canım, ne güzel dünya. Başınıza gelecek şeyler sizin sınavınız olacak işte. Bu yaptığınız şeyler sizin sınavınız olacak. Bunu ben demiyorum, Rabbim söylüyor. Ben Rabbimin sözlerine güvenen ve iman eden bir ahiyim. Toprak intikam alacak. Anlık okumada da geldi. Toprak iyice hiddetlendi. Ağzı olan konuşuyor, hayvanlara takmışsınız kafayı. Ülkede uyuşturucu bağımlılığı var. Uyuşturuculardan her türlü şey geliyor insanların başına. Bunlara sesini çıkaran yok.
İnanılmaz kira artışları var. Çocuğunu doyuramayan insanlar var. Ama herkes gösteriş içinde yaşıyor diye, kapitalist sistemin oyununda, şatafat ve gösteriş içerisinde yaşayan insanlar var diye bu ülkede fakirlik, yoksulluk yokmuş gibi davranıyorsunuz. Ağaçları kesip yerine evler yapıyoruz, oteller yapıyoruz. Oh ne güzel, ne güzel dünya yani. Kafamıza göre her şeyi yapıyoruz. Sonra bizler Rabbimizin mesajını alıyoruz deyince bir taşlamadığınız kalıyor. Doğruyu ki size kim söyleyecekti? Ha? Hocalarınız ancak açıklık, kapalılık üzerinden konuşuyorlar. Kim söylüyor bunları bu ülkede? Ha? Size bunları birinin söylemesi gerekiyordu. Ya ruhum haykırıyor artık ya. Nedir bu hayvanların sizden çektiği? Nedir bu ağaçların sizden çektiği? Nedir bu gariban insanların sizden çektiği? Ne hale getirdiniz ülkemizi ya? Sinirliyim arkadaşlar. Ben Rabbimin mesajını alabilirim ama ben örtülüyüm ve ben bir berakahiyim ama haksızlıklara, zulümlere susamıyorum. Adaletsizlik var, haksızlık var. Bu kelamlar o yüzden indi. O yüzden uyarılıyor şu an bu insanlar. Bu ülke bu yüzden uyarılıyor. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın dediğiniz için uyarılıyor. Deprem oluyor, biraz silkeleniyorsunuz, sonra yine unutuyorsunuz. Kendi başınıza gelmediği için değil mi? Birileri deprem yapıyormuş. Harplar yapılıyormuş. Kendinizi kandırmaya devam edin. Doğa sizden intikam alıyor. Anlamıyor musunuz bunu siz? Siz normal mi gittiğini sanıyorsunuz evrendeki ve kainattaki şeyin? Sadece Türkiye mi uyarılıyor? Dünyada yok mu işaretler? Rabbimiz her yerden vermiyor mu işaretlerini? Uyanıyor işte insanlar yavaş yavaş ve birleşecekler uyananlar. Bu hayvan düşmanları, doğa düşmanları, cebini zenginleştirmek isteyenler, Kur'an'a inandık deyip mal mülk peşinde gezenler, zenginleşenler, kendisinden başkasını görmeyenler, onlar böyle devam etsinler. Devam edin. Geliyor. Rabbimin adaletine güveniyoruz. Rabbim gerçekten size haddinizi bildirecek ama onun sisteminde bir süre var. Biz de o sürenin dolmasını bekleyenlerdeniz. Gerçekten biz aceleciyiz. Aceleciyiz insan olarak. Hani biraz önce olsun, artık bu insanlar cezasını bulsun mantığındayız ama bekleyin. Geliyor yani. Rabbimiz sizi 3-4 yıl öncesinden uyardı. Türkiye uyarılan bir kavim dedi. Bakın dedi doğaya, yaratılmışlara, hayvanlara iyi davranın dedi. Hala bahaneleriniz var ya. Hala hayvan düşmanlığı yapıyorsunuz. Zenginleşmişsiniz ama kalpleriniz fakir. Kusura bakmayın. Mal mülk yarıştırıyorsunuz birbirinizle, ev yarıştırıyorsunuz ama kalplerinizi önünüze aldığınızda karanlık kalacak, biliyor musunuz? Bunu söylemek istiyorum. Diyeceklerim bu kadar.